Arkadaşlar herkese merhaba. Evimizin annesine hoş geldiniz. Bugün sizlere bisküvili piramit pastası yaptım. Çok eskiden yaptığım bir tarif. Açıkçası şu anda YouTube'da da baksam bu tarif yok. Bu tarifimiz gayet güzel ve lezzetli bir pasta. Evde yapabileceğiniz gayet güzel bir pasta. Aroması çok hoş, bir peynir tadı var. Çok hafif şekerli, ekonomik ve çok çabuk olan bir piramit pasta. Tavsiye ederim arkadaşlar hepinize. Afiyet olsun. Şimdi tarifine geçelim. Malzemeler: iki paket kare kakaolu bisküvi, yarım kilo tatlı lor, yüz yirmi beş gram tereyağı, bir su bardağı toz şeker, bir paket vanilya, bir buçuk yemek kaşığı parça çikolata, bir su bardağı süt bisküvileri ıslatmak için. Arkadaşlar şimdi şekerimizi, lorumuzu, tereyağımızı ve vanilyamızı blenderdan geçireceğiz. Arkadaşlar malzemelerimizi çok güzel karıştırdık blenderla. Sonra parça çikolatalarımızı koyuyoruz. Arkadaşlar şöyle büyük bir buzdolabı poşetini açtım şu şekilde. Şimdi bisküvilerimizi sütle ıslatıp dizelim. Hemen batırıp çıkarıyoruz. Arkadaşlar şöyle. Şöyle bir iki santim mesafe kalması iyi olur. Piramit şeklini alması için. Arkadaşlar şimdi kremayı koyuyoruz. Kremamızı ikiye böleceğiz. Bir de üst, üstüne de koyacağız. Arkadaşlar kremamızı döktük. Eşit bir şekilde her yere yaydık. Şimdi ikinci katımıza geçiyoruz ve bisküvilerimizi tekrar sıralıyoruz.
Arkadaşlar pastamızın ikinci katının kremasını koyduk. Şöyle piramitimizi bir oluşturalım. Şöyle buzdolabına koymak için şu şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. Şöyle şeker gibi kapatıyoruz. Şöyle buzluğa atacağız. Arkadaşlar şimdi buzluğa koyalım. iki saat buzlukta beklesin. iki saat sonra çıkaralım arkadaşlar. Arkadaşlar lorlu bisküvili pastamız buzdolabından çıkardım, buzluktan. Şimdi benmari usulü erittiğim çikolatamı üzerine süsleyeceğim. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Misafirlerinize, eşinize, dostunuza çok güzel e, tadı ve aroması çok güzel. Özellikle e, sağlıklı oluşu lor peynirle. Gayet güzel bir pasta. Herkese afiyet olsun. Evimizin Annesi kanalımda videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bu yararlı videoların devamı için abone değilseniz abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Lezzet ve sağlıkta buluşmak üzere. Hoşça kalın.